Sırada koromuzdan dinleyeceğimiz iki güzel Karadeniz türküsü var. İlki Giresun yöresine ait olan Giresunun İçinde İki Sokak Arası ve sonrasında bir Trabzon türküsü gelecek. Bel Bağımın Tokası yandan vuruyor yandan. Alacaksan al beni, usandım bu candan diyecek koromuz. Alkışlarınız koromuza gelsin efendim.
Evet, bir dakikanızı alacağım. Hep e, koro e, çalışmalarında veya koro konserlerinde şef hiç konuşmaz. Geçer arkada işte yönetir, bitirir. Türküleri biraz anlatarak gitmek gerekir. Bir koro şefinin görevi de budur aslında. Yine anlatacağız devamında bazı şeyleri de. E, maksimum on dakika uzar, bir şey olmaz. Efendim bu Giresun deyince benim tüylerim ürperir. Ben e, ilk profesyonel konserleri işte Kültür Bakanlığı'nın Genç Test projesi kapsamında e, birçok şehirde yaptım. Bir tanesini Giresun'da yaptık. İhsan abi de iyi bilir, gülüyor zaten köşede. <laughs> Efendim ayarladık her şeyi. O zaman Giresun Belediye Başkanı dedi ki, e, de, avukat Mustafa Bey dedi, işte size dedi Giresun Meydanı'nda Atatürk Meydanı'nı vereceğiz dedi. Sahneyi de açık alana kuracağız, yıkın dedi ortalığı. Neyse biz de tabii çok mutluyuz. Buradan indik gittik hep beraber arkadaşlarla. Konsere iki saat kala hiçbir şey yok. Karadeniz bu. Ee, hava açık falan. Sonra hava birden kap-, kapanmaya başladı, <laughs> kararmaya başladı. Belediyeden telefon geldi. Kültür müdürü dedi ki, Mustafa Bey dedi, yağmur yağacak dedi, biz bunu meydanda yapamayız. Nerede yapacağız? Giresun'da bir Vahit Sütlaç sahnesi var. Giresunlu var mı bilmiyorum ama aranızda. Vahit Sütlaç sahnesi var. Orada yap- yapın bari dediler. Biz de mecburuz. Şimdi Kültür Bakanlığı bize görev verdi. Yapacağız bu konseri, mecburuz. Erteleyemiyoruz da. Vahit Sütlaç sahnesine gittik, kurduk ekibi. Sazlar böyle bir sahne. Değil mi İhsan abi? Böyle bir sahne büyüklük olarak. Allah Allah, kimse yok. Şey boş. Seyirci kısmı boş. Bir güvenlik görevlisi geldi. Şefim dedi, biz dört arkadaşız dedi. Ayıp olmazsa biz gelip dinleyelim bari dediler. Biz o dört arkadaşa konser verdik. Böyle Giresun'u görünce bazen Karadeniz bu. Karadeniz. Tabii ki Karadeniz deyince bir de Trabzon türküsü var arkasından. Çok yakın bir zamanda Maçkalı büyük sanatçı Volkan Konak'ı kaybettik. Büyük bir değerdi. Ee, T R T'ye de birçok türkü kazandırmış. Mesela Yaylanın Sucağızı'nı o kazandırmış, bilmiyordum ben. Ee, vefat edince öğrendim. Zaten sanatçıların kıymeti vefat edince anlaşılıyor. Böyle bir sanatın e, talihsiz bir yönü var. Volkan Konak'ı da buradan rahmetle analım. Mekanı cennet olsun.
Hepimizin bildiği bir Balıkesir.